Merhabalar, Bay Gıda Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Aslı İmre Aktaş. Bugün sizlerle kalite seminerleri, kalite sistemleri hakkında bilgi verecek. Öncelikle sizi tanıyalım Aslı Hanım. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Herkese merhaba. Ee, Aslı, e, Aslı Aktaş benim ismim. Aslı İmre Aktaş. Ben gıda mühendisiyim. Şöyle hemen sunum üzerinden de açayım ilgili sayfayı. Bir taraftan takip edilir. Ee, iki bin beş yılında mezun oldum ben Akdeniz Üniversitesi Gıda Mühendisliğinden.
Hı.
Ee, on beş yıldır sektörde farklı firmalarda çalışıyorum. Son e, on yıldır da denetçilik, danışmanlık yapıyorum. Aynı zamanda eğitimler veriyoruz. Ee, iki bin on dört yılında Alize e, danışmanlık firmasını kurdum. Şu an Alize Akademi olarak bir isim değişikliğine gidiyoruz. Yaklaşık altı yıldır da kendi şirketim üzerinden gıda firmalarına danışmanlık ve eğitim hizmeti veriyoruz. Bir taraftan da uluslararası denetim firmalarına bağlı olarak denetçilik yapıyorum.
Hı hı.
I S O dokuz bin bir, yirmi iki bin, B R C gibi konularda denetçiliklerim var. Baş denetçiliklerim var. Ee, aynı zamanda iş güvenliği uzmanıyım. Bu şekilde.
Ee, siz galiba bugün bir sunum yapacaktınız bizimle. İsterseniz paylaşarak hani sunum üzerinden gidelim.
Evet. Tamam. Şimdi bugün e, kalite standartlarından bahsedeceğiz. Bu standartların neden önemli olduğundan bahsedeceğiz. Özellikle e, yeni mezun arkadaşlarım bu konuda bazen bilgi eksiklikleri olabiliyor. Onlara yönelik de e, birkaç şey paylaşacağım.
Hı hı.
Özellikle e, şimdi yeni mezun olan arkadaşların durumunu e, düşünüyorum. Burada şimdi mezun olduklarında e, çok değişik bir ortamla karşılaşacaklar. Şimdi biz okulda okurken, hepimiz gıda mühendisliği okurken böyle bir e, heyecanla işte okulumuzu okuyoruz. Tabii ki bu çok güzel.
Evet.
Ama çok büyük beklentilerle başlıyoruz e, iş hayatına. Sonra o bulduğumuz, o düşündüğümüz beklentileri bulamadığımız zaman biraz hayal kırıklığına uğruyoruz. Tabii ki bulanlar vardır. Onlar şanslı gruptan diyelim. Ama e, maalesef sektörün, ülkenin e, belli sorunları var. Bizler de e, işte o gruptayız maalesef, o grup, sorunlu gruplardayız.
Maalesef.
E, şimdi e, o yüzden ben arkadaşlara şunu öneriyorum. Bir kere mezun olmadan önce ya da mezun olduklarında iş ilanlarına bakıyorlar mı? İş ilanlarında neler var? Hiçbir inceliyorlar mı? Ben hemen e, incelenmiş halini anlatayım.
Hı hı.
İş ilanlarını incelediğimizde, iş ilanlarını incelediğimizde e, özellikle büyük firmalar, kurumsal firmalar, orta ölçekli firmalarda mutlaka bir kalite uzmanlığı aranıyor.
Olur. Hı hı.
Yani işte şöyle şeyler görüyoruz. I S O dokuz bin bir, I S O yirmi iki bin, B R C gibi sistemler konusunda bilgi sahibi olan diye iş ilanları veriliyor.
Hı hı.
O yüzden buradaki bizim bu kalite konusundaki ısrarımız aslında sebebi bu. Çünkü iş başvurularında çok önemli bir kriter bu. O yüzden E, yeni mezun arkadaşların ya da böyle dördüncü sınıf mezun olmaya yakın e, seviyedeki arkadaşların iş ilanlarına mutlaka göz atmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. İstenen sistemler var.
Şimdi evet, çok fazla, e, yani gıda ile ilgili standartlar var çok fazla. E, hemen hemen hepsiyle ilgili tabii ki bilgi sahibi olmamız lazım. Yetkinliğimizi arttırmak için. E, şimdi şöyle kavramlarla karşılaşacaklar firmalara gittiklerinde. Dediğim gibi özellikle orta ölçekli ve e, kurumsal büyük firmalarda bazı terimler kullanılıyor firma içinde. Artık bu terimler firmanın e, günlük rutin kullandığı kelimeler haline dönüşmüş. Cümlelerin içinde böyle duyul, duyulan kelimeler. Ve e, yeni mezun birisi, yeni mezun bir arkadaşımız bir işletmeye gittiğinde buradaki kelimelerin anlamlarını bilmezse e, kendi e, içinde bir sıkıntı yaşayacaktır. Tabii bunu yöneticileri de fark edebilir. Yani bu bir problem e, probleme yol açacaktır. Şimdi neler var? Mesela şöyle cümleler duyabilir. E, işte K K N'leri, C C P'leri kontrol ettik mi? Yine e, işletmeye gittiğimizde bakın şu şekilde cümlelerle karşılaşabiliriz. İşte birisi diyecek ki mesela iç denetim uygunsuzlukla ilgili döfleri açtın mı? İşte keki götürür müsün az önce de söyledik.
Hı hı.
Kritik kontrol noktalarını kontrol ettin mi?
Evet.
Metal dedektörün ferrous test kitini uzatır mısın diyecek mesela. Ne diyeceğiz burada?
Manyet.
Yani bunları bilmiyorsak, hiç duymadıysak sürekli pardon ne dediniz anlayamadım, o ne, nasıl yani, ne yapacağım gibi şeylerle karşılaşacağız. Değil mi?
Evet, evet. Mesela ben Ferrous testini tahmin ediyorum. Yani ancak manyetiktir veya magnetizma ile ilgili bir şey diye tahmin ediyorum. Doğru mu?
Yani çok uzaktan. <laughs> Metal, metal dedektörün e, test kiti, e, test kitlerinden bir tanesinin çeşidi.
Çok mu uzakta?
Ferrous, non-ferrous ve e, pa, işte paslanmaz çelik üç çeşit dedektör test kitleri oluyor.
Hı hı.
Onlardan bir tanesinin adı bu. Migrasyon raporları geldi mi gibi bir cümleyle karşılaşabilirsiniz. E, Y G G toplantısı ne zaman yapılacak diye bir cümleyle karşılaşabilirsiniz.
Hı hı.
Mesela e, genel müdürünüz size sordu. Siz de orada kalite e, biriminde işe başladınız. Genel müdür geldi ve e, dedi ki işte e, Batuhan Bey, Y G G toplantısını ne zamana planladınız?
Hı hı. Ancak ben sistemle ilgili belge almadığım için böyle bakacağım.
Evet, <laughs> mesela aynen öyle. Ne diyeceğiz genel müdüre? Pardon diyeceğiz mi? Yani bu kötü bir <laughs> af buyur, evet, kötü bir imaj olacaktı.
Atlayıp. <chuckles>
E, hele böyle bu sistemlerin çok iyi uygulandığı firmalarda.
Hı hı.
E, zaten e, büyük ihtimalle işe alınmayacaksınızdır bu sistemleri bil-, bilmediğiniz için büyük firmalarda. O yüzden hani ideallerimiz varsa işte, e, okuldan böyle bir e, mutlulukla, neşeyle mezun oluyoruz işte büyük ümitlerle.
Hı hı.
Büyük firmalara girmek istiyorsak, iyi firmalara girmek istiyorsak gerçekten bunları bilmemiz lazım. Bunlar çünkü büyük firmaların olmazsa olmaz olmazları. Ee, yine şöyle örneklere devam edeyim. İç tetkik planı ile ilgili personele mail attın mı diye soracak belki müdürünüz. İç tetkik planı ne? Nasıl bir şey?
Öyle bakacaksın.
Aynen, FIFO'yu uyguluyor musunuz? Hani belki bunu duymuşsunuzdur. First in, first out. Bir depolama kuralı, ilk giren ilk çıkar gibi depolama kuralıdır çok temel.
Aynen.
Terazi, kalibrasyon ve doğrulamaları yapıldı mı?
Has-
Mavi yara bandı teslim kaydı tutul, teslimat kaydı tutuldu mu diye sordu birisi. Hatta bunu şöyle düşünün. Sizden altta bir e, pozisyonda çalışan birisi geldi. Belki de işçi, çalışan, orada personel.
Hı hı.
E, dedi ki mühendis bey, e, mavi yara bandı kaydı tutacak mısınız? Ya da mavi yara bandı alabilir miyim? Dedi size. Ne diyeceksin? Mavi yara bandı ne ya?
Hı.
İşçiye, çalışana, personele bunu de. Ondan sonra tamam artık. Yani personel direkt aa, bu bilmiyor diye o da o bile yorum yapıyor.
Aynen.
Yani bunlar, evet, ondan sonra söz geçirmeye çalış falan.
Ondan sonra üste çıkmaya çalış.
Yani bunlar gerçekten önemli terimler. Şimdi biz bu terimleri e, e, tabii ki bu eğitimlerde çok güzel bir şekilde anlatıyoruz, öğretiyoruz arkadaşlara. Hatta taze taze bugün e, çok yüksek katılımlı bir eğitimimizi yaptık. Bugün bitti.
Hı hı.
E, ardından seninle sohbetimizi yapıyoruz. E, tam üzerine.
Evet.
Yani sektörde görülmemiş sayılarla karşılaşıyoruz. yetmiş beş kişilik bir e, I S O e, yirmi iki bin hasip eğitimi yaptık iki gün boyunca hafta sonu. Ve çok güzel, çok keyifli geçti. E, katılan arkadaşlar da aynı şekilde yorum yaptılar. Benim için de öyleydi. Yani eğitimlerde bunları çok güzel, akılda kalıcı şekilde anlatıyoruz. Onun dışında şimdi yine e, işletmede çalışıyorsunuz bir firmada e, ve üretim alanındasınız.
Hı hı.
Üretim alanında dolaşırken bazı gördüğünüz şeylerin e, problem olduğunu fark edebiliyor olmanız lazım. Yani şu görüntüleri gördüğünüzde bunlarda bir sorun var, ya burada bir problem var diyebiliyor olmanız ve bunu hemen buna müdahale edebiliyor olmanız lazım. Bir mühendis olarak, değil mi?
Kesinlikle.
Gıda mühendisi olarak e, buna müdahale etmemiz lazım. Ne var mesela şurada gördüğün problemler, sana sorayım Batuhan'cığım. Ne görüyorsun?
Tabii.
<laughs> Bunu görsen ne yaparsın işletmede?
Ee, mesela Hı?
Sen yeni, e, me-, yüksek lisansını yapıyorsun değil mi bu arada?
Hı. Evet.
Çalışıyorsun aynı zamanda.
Evet ama ben üretimde çalışmıyorum. Ar-Ge'de çalışıyorum.
Evet, o zaman sen e, biliyor musun acaba? Hadi bakalım. Söyle bana. Ne, ne görüyorsun?
Mesela bu tor mesela bu tornavidayı e, metal bir iple tezgaha bağlaması gerekiyor. Aynı şekilde makas türevlerinde. E, arkadaşın küpe takma, küpe mi takıyor?
Ee, evet.
Küpe takmaması gerekiyor.
Aynen öyle.
Bu su neyin suyu? Niye orada duruyor?
O e, bir kimyasal. Yani su, o bir kimyasal.
Efendim?
Su şişesi. Ay söyleyemedim. <laughs> Tekerlemek.
İçi niye yazmıyor peki? Ne olduğunu nereden bileceğiz? Ben onu belki mandalina suyu diye içeceğim.
<laughs> <laughs> Aynen öyle. Yani bir gıda, gıda kabının içine kimyasal koyulmaması lazım. Ortadaki fotoğrafta evet tornavidanın orada öyle tek başına kontrolsüzce dur- durmuyor olması lazım. Aynı zamanda orada bir falçata var. Falçata kullanımı da gıda işletmelerinde kesinlikle yasaktır.
Evet.
Bunu B R C standardı gibi üst seviye standartlar açıklar. Ee, diğer fotoğrafta da evet kadının kullandığı küpe olması bir problem. Saçları da tam kapatılmamış durumda.
Evet.
Bunları gör-, görebiliyor olmamız lazım. Yine şu e, fotoğraflar, bunlar benim çektiğim fotoğraflar bu arada.
Evet.
Şunu Malatya'da çekmiştim.
Öyle mi?
Evet, yaklaşık bir yedi sekiz yıl önce çektiğim bir fotoğraf. Üretim hattı, e, konveyör bant gidiyor orada. Konveyör bandın üzerinde kayısılar gidiyor ve orada seçme ayıklama yapılıyor. Normal şartlarda öyle olması lazım.
E, diğer şeyler ne?
Ama e, personel e, çay sohbeti yapmış galiba üretimin ortasında. Çay, e, kahve, kek, çikolata.
Ne güzel.
Yani böyle şeyler görüyoruz işletmelerde. İşte bunları görebiliyor ve bunlara müdahale edebiliyor olmamız lazım. Diğer tarafta, e, diğer tarafta soyunma dolabının içinde mesela şey görüyoruz.
Kesinlikle.
Yiyecek, içecek, çay, kahve ve cam bardak görüyoruz. Bunlar kesinlikle kabul edilemez.
Yasak olan şeyler.
Evet. Ee, en üst fotoğrafta üsttekinde lambanın e, koruyucu kapağının olmadığını görüyoruz. Sert plastikten koruyucu kapağı olması lazım ama yok.
Evet.
Açık şekilde duruyor e, lamba. Bu da bir problem.
Bunlar ayrıyeten, e, hasipte de sıkıntı olarak hani tehlikeli, tehlike analizinde değil mi?
Tabii ki bunlar temel, yani temel şeyler, temel problemler. Bunlar işte hep bize standartlarda anlatılmış şeyler. Biz de bunların uygulamada nasıl e, kullanılması gerektiğini eğitimlerde bol örneklerle anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, şurada mesela ambalaj deposunu görüyorsunuz. Burayı, bu, böyle bir ambalaj deposuna girdiğimizde neyin e, uygunsuzluk olduğunu görebiliyor muyuz? Mesela hemen söyleyeyim. E, duvara sıfır şekilde yanaştırılmış paletler, ürünler.
Hiçbir noktası olması gerekiyor.
Evet, duvardan bir mesafesi olması gerekiyor. Birbirlerine de bitişik şekilde yanaştırılmışlar. Yine birbirlerinin arasında, paletlerin arasında boşluk olması gerekiyor. Artı ambalajların ambalajlı şekilde depoda duruyor olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani evet, açıkta değil.
Açıkta değil.
Artı bir sınıflandırma yok. Çok karışık bir şekilde konumlandırılmış.
Evet.
E, ambalajlar cinslerine göre ayrılmalılar falan. Daha baksak bir sürü e, resimdeki bir sürü eksikliği bulabiliriz. Yan tarafta tahta kullanımını görüyoruz. Yine tahta kullanımı gıda işletmelerinde istenmeyen bir durum.
Evet.
E, dört elementten biri olan tahtanın gıda işletmelerinde yeri olmaması gerekiyor. E, eğer çok üretim gerekliliği değilse tahta kullanmayın diyor çünkü bize uluslararası standartlar.
Şimdi o uluslararası standartlar hangileri? Öncelikle bizim, e, işimizin temelini oluşturan, bütün standartların temelini oluşturan, aynı zamanda yasal bir zorunluluk olan HACCP standardı, HACCP konusu var. E, eskiden bir standarttı, daha sonra HACCP standardı yürürlükten kaldırıldı ve HACCP aslında yürürlükten kaldırıldı ama HACCP I S O yirmi iki bine dönüştürüldü, e, geliştirildi diyelim.
Hı hı. Yani.
O yüzden I S O yirmi iki binin içinde HACCP konusu da, özellikle HACCP konusu çok büyük bir yer kaplıyor.
Hı hı.
Hatta I S O yirmi iki binin belki yüzde seksenini HACCP konusu oluşturuyor. Tüm standartlar
HACCP zaten pardon, e, HACCP zaten hani böyle kümenin ilk baştaki en küçük halkası, sonra büyüyor değil mi? B R C'ye, işte I F C.
Evet, aynen kesişim kümesi, yani kesişim noktası hep bütün standartların hepsinin temelinde var. Ee, B R C'nin, I F S'in, F S S C'nin tüm gıda standartlarının temelinde HACCP var.
Hı.
E, HACCP nedir? E, Hazard Analysis and Critical Control Points kelimelerinin baş harflerinden oluşan tehlike analizi ve kritik kontrol noktaları anlamına gelen bir sistem.
Hı hı.
Ta bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çıkmış. O dönem, e, güvenli gıda üretmek için bir yöntem aramışlar, bir standart aramışlar ve bunu oluşturmuşlar o dönemde. Ve bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri bu HACCP konusunu tüm dünyada, e, hemen hemen, e, uygulanıyor.
Hı hı.
Birçok ülkede ve bizim ülkemizde de uygulanması yasal bir zorunluluk. Yani siz diyelim ki yeni bir mühendissiniz, mezun oldunuz, hemen bir yerde küçük, minicik, küçücük bir işletmede işe başladınız diyelim.
Hı.
Başladığınız, başladığınız ertesi gün, e, Tarım İl Müdürlüğü'nden, ilçe müdürlüklerinden gelip size denetim yapabilirler.
HACCP planı.
Bakanlık denetimleri, değil mi? E, bakanlık ne soracak size?
Evet.
İşte HACCP kurallarını uygulayıp uygulamadığınızı soracak.
Doğru.
O yüzden, e, çok temel anlamda okulu daha işte bitirmeden ya da bitirme aşamasında, yani işe başlamadan mutlaka alınması gereken, eğitim alınması gereken bir konu. Bazı okullarda, e, seçmeli ders olarak, bazı okullarda da normal ders olarak veriliyor. Bilmiyorum sizin üniversitede nasıldı?
Bizde var. Bizde mikrobiyoloji adı altında vardı ha- HACCP. HACCP planı oluşturmuştuk hatta ödev olarak.
Zorunlu, zorunlu bir ders değil mi yani?
Evet, zorunlu derslerden de.
Keşke böyle olsa, zorunlu bir ders olsa. Bazı da
Kesinlikle çok işe yarıyor.
aynen, bazılarında da seçmeli, insanlar da seçmiyorlar çoğu arkadaş. Aslında çok önemli bir konu. Tabii okulda <clears throat> bazen teorik kalabiliyor bu bilgiler. Biz bunların direkt, e, sektördeki uygulamalarını anlatıyoruz.
Hı hı.
E, örnek dokümanlar hazırlıyoruz. E, bu şekilde bol örnekli bir şekilde anlatıyoruz. E, HACCP için bugüne kadar yapılmış en etkin risk yönetim sistemi deniliyor. Temel ilkesi gıda üretimi sırasında üründe oluşabilecek tüm riskleri önceden saptamak ve önlem almak adına, e, yapılmış bir sistem.
Hı hı.
Şimdi ne dedik? HACCP e, I S O yirmi iki bine revize edildi, dönüştürüldü. I S O yirmi iki bin standardı da e, iki bin beş yılında çıkartılmış bir standart ve e, iki bin beşten sonra ilk defa iki bin on sekiz yılında, yani on üç yıl sonra revize edildi tekrar. Bir güncelleme yapıldı. I S O yirmi iki bin e, çok temel bir gıda güvenliği standardıdır.
Hı hı.
Şimdi en basit bir gıda işletmesi bile e, artık I S O yirmi iki bini uygulamak zorunda. Uygulamak zorunda demeyeyim. Bunlar yasal, I S O yirmi iki bin belgesini almak yasal bir zorunluluk değil.
Hı hı.
Ama <clears throat> artık hani ins-, e, firmalar kalitelerini, e, sunabilmek için, e, bunları tabii ki kullanıyorlar. E, ama HACCP sistemini uygulamak yasal bir zorunluluk. yirmi iki bin, dokuz bin bir, B R C gibi belgeler almak yasal bir zorunluluk değil. Bunlar tamamen gönüllülük esasına dayalı, müşteri talebi doğrultusunda alınan sertifikalar, belgeler. Bir de I S O dokuz bin bir standardımız var. Bu çok meşhur kalite yönetim sistemi standardı.
Hı hı.
Ee, <clears throat> dokuz bin bir sadece gıda sektörüne özel bir standart değil. Tüm sektörlere.
A V M'leri bile var.
Evet, sektör sınırlaması yok, boyut sınırlaması yok. En küçük bir işletmeden çok büyük bir işletmeye kadar, e, ne üretirse üretsin kişi, firmalar, e, bu standardı uygulayabilirler. Ama HACCP ve I S O yirmi iki bin gıda sektörüne özel bir standart. E, ama tabii ki biz mesleki olarak bu standardı da bilmeliyiz.
Hı hı.
Zaten çoğu yerde entegre olarak I S O yirmi iki bin dokuz bin bir beraber kullanılabilir. O yüzden temel kalite standardı.
Evet.
Şimdi geldik, e, üst düzey standartlara. Bunlar temel standartlardı. Bunlar üst düzey gıda güvenliği standartları. Özellikle B R C standardı, yeni ismiyle B R C, e, G C oldu ismi. E, bir global standart eki getirildi. Anlamı, tanımı değişti. E, şöyle söyleyebilirim.
Normalde
E, İngilizlerin ilk başta çıkardıkları bir standart ama yıllar yıllar içinde artık tüm dünyanın kabul ettiği, uluslararası kabul edilmiş bir gıda güvenliği, hatta en üst, e, gıda güvenliği, e, diyebiliriz. Gıda güvenliği standardı diyebiliriz. B R C'de çok, e, detaylı bir şekilde bir gıda işletmesi nasıl olmalıdır? E, detaylı bir şekilde anlatılıyor. Aynı şekilde I F S, e, Almanların çıkardığı bir standart ama o da yine dünyada kabul edilmiş, e, güzel standartlardan biri. E, benziyor B R C ve I F S standardı birbirine.
Hı hı.
E, o yüzden ama B R C daha prestijli, daha çok tercih edilen bir standart dünyada şu an.
Evet.
F S S C yirmi iki binde Ee, yine bunlarla eşdeğer tutulan, o da e, B R C ve I F S seviyesinde dünyada kabul edilmiş önemli gıda standartlarından biri. Ben gıda mühendisleri, gıda mühendisi arkadaşlarıma burada saydığım bu işte HACCP yirmi iki bin dokuz bin bir ve bu üç e, standardın eğitimlerini almalarını tabii ki öneriyorum. E, bunlar en önemli bizim sektörde karşılaştığımız e, standartlar. E, bu standartları uygulamak e, firmaların şöyle işine yarıyor. Onu da söyleyeyim. Neden firmalar, neden firmalar B R C belgesi alıyorlar? Diyelim ki siz e, şöyle ihracatta çok faydalı, faydalı oluyor.
Kalite.
Satış yapmalarında çok etkili oluyor. Diyelim ki Aydın'da bir e, ne bileyim incir üreticisisiniz.
Kesinlikle.
E, incir işliyorsunuz ve Amerika'ya ya da işte İngiltere'ye mal satmak istiyorsunuz. Avrupa'ya mal satmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Avrupa müşteri diyor ki sana, sende B R C belgesi var mı? Ee, eğer B R C belgen var derseniz adam hı, tamam diyor o zaman ben senden mal alabilirim. O kayısı şey, e, inciri senden alabilirim.
İnciri alır aynen.
Evet. Ama B R C belgen yoksa mesela birçok firma, birçok müşteri e, seninle çalışmak istemiyor. O yüzden firmaların ihracat potansiyellerini arttırabilmeleri için, yeni müşteriler bulabilmeleri, kalitelerini kanıtlayabilmeleri için bu şekilde standartlara, belgelere ihtiyaçları oluyor. Ve çok faydalı gerçekten, e, bizim de bu sektörde çalışırken bilmemiz gereken her şeyi, öğrenmemiz gereken her şeyi bu standartlar söylüyor bize. Bir de bana çok sorulan sorular, iç denetçi olmak, denetçi olmak, danışman olmak nasıl oluyor diye hemen ona da cevap vereyim. Burada sunumda yok ama danışman olmak için ne yapmak gerekiyor ya da denetçi olmak için ne yapmak gerekiyor? Şimdi danışman olmak için arkadaşlar çok böyle yeni mezun arkadaşlar bana mesaj atıyorlar. Biz de danışman olmak istiyoruz, denetçi olmak istiyoruz diye. Bu çok mümkün değil. Özellikle denetçilikte, bunu hatta şöyle yapayım. Baş denetçi olmak için birçok standartta minimum beş yıl iş tecrübesi istiyor.
Nasıl yani?
Yani minimum, minimum beş yıl işte üretimde, kalitede, Ar Ge'de bir şekilde bir üretimin bir kanalında çalışmamız gerekiyor. O beş yıl iş tecrübesini edindikten sonra ancak denetçiliğe yönelmelisiniz. E, aksi halde siz baş denetçi eğitimi alsanız bile yeni mezunken bu hiçbir işe yaramaz.
Hı hı.
Yani hiçbir belgelendirme denetim firması sizi denetçi olarak çalıştıramaz. Hiç tecrübeniz yoksa. O yüzden e, yeni mezun arkadaşlara en büyük tavsiyem beş yıl çalışsınlar.
Hı hı.
E, herhangi bir sektörde, yani üretimde, gıda sektöründe, üretimde, kalitede, Ar Ge'de, laboratuvarda herhangi bir yerinde beş yıllarını doldursunlar. Eğer denetçi olmak istiyorlarsa sonrasında e, şey yapsınlar, bu denetçilikle ilgili yola başvursunlar. Burada da ne yapmaları gerekiyor beş yılı doldurduktan sonra?
Hı hı.
E, baş denetçi eğitimleri açılıyor. Bu baş denetçi eğitimlerine katılıyorsunuz. Sonrasında onun sınavı, Yok, ben şu an baş denetçi eğitim vermiyorum ama belgelendirme firmaları, uluslararası büyük e, denetim firmaları açabiliyor.
Bunu siz mi veriyorsunuz?
Yine bu konuda yetkili eğitmenler var, baş denetçi eğitim veren, onlar açabiliyorlar.
Hı hı.
E, o şekilde onlara katılarak denetçi eğitiminizi alıyorsunuz, sınavına giriyorsunuz, e, sonrasında hemen denetçi oluyorsunuz dermişim.
Hı hı.
Hayır, olamıyorsunuz. <laughs> Sonrasında da belli bir staj dönemi var. E, her standardın farklı sayıda olmak üzere, e, mesela ortalama şöyle örnek vermem gerekirse on gün, on iki gün, on iki e, firma e, değişiyor onlar şeye göre, firmadan firmaya.
Hı hı.
E, bir belli bir sürede baş denetçinin yanında denetime gitmeniz gerekiyor. Yani izlemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ondan sonraki süreçte ancak denetçi, baş denetçi olabiliyorsunuz. Yani bu tabii on on iki günlük bir denetim dedim ama bu gözünüze az gelmesin. Bu çok uzun sürebiliyor, bazen aylar sürebiliyor bunu tamamlamak. Ee, ben bununla ilgili çok fazla bilgi de verdim aslında Instagram sayfamda Alize Akademi yazdıklarında ya da e, Aslı İmre evet, yazdıklarında e, ulaşabilirler.
Alize danışman.
E, sayfamda bununla ilgili çok canlı yayın var. E, işte denetçilerle sohbetler var.
Hı hı.
Denetçilerin direkt e, denetçi arkadaşlarımın ağzından onlarla canlı yayın yaptığımız sohbetlerde anlatımlar var. Oralardan bu konunun detaylarını öğrenebilirler. Danışman olmak içinse hiçbir e, belgeye ihtiyacınız yok aslında. Ama danışman olmak için neye ihtiyacınız var?
Tecrübe.
Bilgiye, bilgi ve tecrübeye ihtiyacınız var. Çünkü sattığınız şey bilginiz ve tecrübeniz.
Kesinlikle.
Firmalar sizden bunu almak için sizden e, danışmanlık hizmeti istiyorlar. E, o yüzden sektör tecrübesi bol bol edindikten sonra bu işleri öneriyorum. Bir de
Akademisyenler de yapıyorlardı.
evet, evet çok fazla yapan, danışmanlık yapanlar var. E, yani orada önemli olan bilginizi satabiliyor musunuz o.
Doğru.
Siz e, müşterileri bulabiliyor musunuz bu şekilde? Önemli olan o. E, bir de son olarak iç denetçi sertifikası e, konusunu anlatayım. İç denetçi olmak da önemli bir konu. E, iç denetçi olmak için, şimdi iç denetçi neden, iç denetçilik neden gerekiyor? Çünkü bütün bu az önce saydığım standartların maddelerinden bir tanesi e, iç denetim yapın diyor.
Hı hı.
Bütün standartlarda bunu söyler. İç denetim yapın. E peki iç denetimi kim yapacak? İşte iç denetimi iç denetçi sertifikasına sahip olan kişiler yapabiliyor. E, yani kendi çalıştığınız işletmenin e, standarda uygunluğunu e, kontrolünü yapmak aslında burada bahsedilen şey. Çalıştığınız firmada iç denetim yapma yetkisine sahip ola, e, olabilmeniz için e, iç denetçi eğitimlerine katılmanız gerekiyor. Önemli bir yetkinlik bence o sertifikanın da alınması.
Kesinlikle.
Evet, standartlarımız bu şekilde.
Ee, yani önemli, çok önemli konular. Herkese mutlaka bu konularla ilgili eğitim almalarını tavsiye ediyorum ben.
Teşekkür ederiz. Konuklarımız bugün yoktu. Ee, ancak e, YouTube'dan ulaşabilirler bu canlı yayına, canlı yayınımsı programımıza. Tekrardan ağzınıza sağlık.
<laughs>
Ee, ben de teşekkür amaçlı size kitabım olan Cihan Kirli İşleri hediye etmek istiyorum.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok mersi. Çok teşekkürler. Başarılar diliyorum sana da Batuhan'cığım.
Ben de size başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Görüşürüz. İyi akşamlar herkese.